Kıymetli meslektaşlarım, bugün önemli bir konudan bahsetmek istiyorum sizlere. Meme kanseri tedavisi sonrası takip nasıl olmalı? Bu konu önemli bir konu çünkü bu hastalık nüks edebilmekte ve de verilen tedaviler bir takım olumsuz sonuçlara yol açabilmektedir. Ben bu sunumu slaytlarım vasıtasıyla yapacağım. Yapılan çalışmalarda bugün dünyada 44 milyon kanserle yaşayan hasta olduğunu görüyoruz. Demek ki bunu iyi yönetmek, tedavi iyi yapmak ve nüksleri de önlemek çok önemli. Amerika Birleşik Devletleri'nde kadın meme kanserlerinin 5 yıllık sağ kalımı %90. Yani şunu söylemek istiyorum. Kadınlarda en sık görülen kanser meme kanseri. Fakat buna karşılık eğer zamanında tanısı konulursa neredeyse kişi normal hayatını yaşayabilmektedir. Bu meme kanseri hastalığının nüksünde de önemli olan ilk 5 yıl. İlk 5 yılı atlatanda genellikle hastalık nüksetme oranı çok düşük olmaktadır. Burada vermiş olduğum yeni slide tablosunda bunlar detaylı olarak görülüyor. Meme kanseri tedavisi sonrası hastaya nasıl yaklaşmamız gerektiği. Ben bunları slide slide açacağım sizlere. Bu slaytımızda da meme kanserinde nüksü yakalamak için hangi aralıklarla hastayı görmek istiyoruz onu dillendireceğim. Özellikle ilk 3 yılda 3 ile 6 ayda bir, daha sonraki 2 yılda 6 ile 12 ayda bir, 5 yıl etti. 5 yıldan sonra da yılda bir hastayı düzenli görmemiz çok önemli. Az önce hastayı belli aralıklarla görmek istediğimizi söylemiştik. Bunun amacı eğer bir nüks varsa erken yakalamak, ayrıca da yapılan tedavilerle herhangi bir komplikasyon gelişmişse, bir sorun gelişmişse onlara da çözüm getirmek amacımızdı. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Sistem sistem gideceğim. Mesela neler görüyoruz hastada? Yapısal semptomlar olabiliyor. İştahsızlık gibi, kilo kaybı gibi, uykusuzluk gibi. Başka kemik ağrıları oluşabiliyor hastada değişik nedenlerle. Başka akciğere ait öksürük, nefes darlığı gibi şikayetler olabiliyor. Gene devam edecek olursak nörolojik semptomlar, bunlar baş ağrısı, bulantı, kusma gibi şikayetler hastalarda olabiliyor. Başka gastrointestinal şikayetler olabiliyor. Karın ağrısı gibi, bağırsak alışkanlıklarında değişme meydana gelmesi gibi. Gene genitoüriner bir takım semptomlar görülebilmektedir.
Psikolojik semptomlarda da depresyon, anksiyete önemli sorunları teşkil eder. Ayrıca üreme ve endokrin semptomlar da zaman zaman görebilmekteyiz. Sıcak basması gibi, fertilite sorunları gibi. Daha önce hastanın şikayetlerinin dinlenmesi ve ona göre değerlendirilmesinden bahsettik. Şimdi de fizik muayeneden bahsetmek istiyorum. Ne gibi bulgular bize bir nüksü düşündürebilir? Mesela lokorejyonal bir nüks ne gibi bulgularla kendini gösterir? Bir kere meme koruyucu cerrahi yapılmış bir hastada memede yeni bir sertlik oluşabilir. Ya da mastektomi yapılmış bir hastada göğüs duvarında bir kitle görülebilir. Ya da meme koruyucu cerrahi yapılmış bir hastada meme ucundan bir akıntı görebiliriz. Gene göğüs duvarında bir takım döküntülerin olması. Ayrıca koltuk altında olsun, köprücük kemiğin altında ya da üstünde olsun bir takım bezelerin büyümüş olması bize o bölgede hastalığın tekrar etmiş olabileceğini düşündürmektedir. Sistemik bir tekrarlamayı hangi durumda düşünebiliriz? Mesela kemik ağrılarının olması önemli. Başka akciğerde bir takım bulguların olması, nefes darlığı gibi, ağrı gibi önemli. Gene karaciğer bölgesinde bir organ büyümesi, bir hassasiyet, iştahsızlık önem arz eder. Gene sinir sistemiyle ilgili de bazı fonksiyon bozuklukları bizi uyandırmalıdır. Sistemik bir problem, bir tekrarlama olabileceği konusunda. Şimdi biraz da kas kemik sistemi muayenesinden bahsedelim. Mesela hastanın kolunda bir genişleme, bir lenfödem düşünüyorsak mutlaka bunları ölçmeli ve yazmalıyız. Takibi açısından önemli. Gene vertebrada, sternumda, kotlarda bir hassasiyet varsa önemli, ona bakmamız lazım. Akciğer bakımından bir nefes darlığı var mı, bir hırıltı var mı? Çok önemli. Karın muayenesinde daha önce de ifade ettim. Herhangi bir organ büyümesi varsa, ele gelen bir kitle varsa önem arz eder. Kardiyak muayene de çok önemli. Verilen bir takım ilaç tedavileri kalp yetmezliğine yol açabiliyor. Onun ara ara değerlendirilmesi önemli. Gene nörolojik muayene bakımından hastanın dengesi, yürümesi, motor veya duysal fonksiyon bozukluğu var mı bakmamız gerekir. Ayrıca jinekolojik muayenenin de senede bir yapılması çok değerli. Mesela hastaya tamoksifen veriyoruz. Bu endometrium duvar kalınlığı hatta kansere yol açan olaylara yol açabiliyor. Burada en azından senede bir jinekolojik ultrason yaptırmakta fayda var. Meme kanseri tedavisi sonrası takipte anamnezden bahsettik. Hastanın şikayetlerini dinlemekten bahsettik. Daha sonra hastanın fizik muayenesinde neler olabilir onlardan bahsettik. Şimdi yardımcı muayene yöntemleri olarak bilhassa radyoloji bize çok faydalı. Ondan bahsetmek isterim. Radyolojide de mamografi, ultrason ve MR en başta bizim yardımcılarımızdır.
Biraz mamografiden bahsetmek istiyorum. Mamografi bizim için en değerli görüntüleme yöntemi. Bilhassa 40 yaşından sonra. Meme koruyucu cerrahi yapılmış bir hastada mamografiyle nüksleri saptamamız mümkün. Gene karşı memede bir olay gelişirse onu da saptamamız mümkün. Özellikle nüks bakımından ilk 3-5 yıl çok değerli. Onu söylemek isterim. Mamografilerin de 40 yaşından sonra düzenli olarak senede bir yaptırılmasında fayda var. Bazı görüşlere göre riski düşük hastada 2 senede bir yaptırılabilir görüşü vardır. Biraz lokal nüksten bahsetmek istiyorum. Lokal nüks dediğimiz tabii ki daha önce tedavi görmüş bölgede hastalığın tekrarlaması. Burada mamografinin değeri çok yüksek, onu ifade etmek lazım. Bir de böyle bir konuyu ne kadar erken yakalarsak hastalığın geleceği bakımından o kadar önemlidir. Ben bu slaytımda nüksün başka bir yönüne değinmek istiyorum. Bu meme kanseri belli oranda karşı memede de tekrar edebilmekte. Burada da mamografinin, ultrasonun ve diğer görüntüleme yöntemlerinin değeri tartışılmaz. Burada bir diğer görüntüleme yönteminden bahsetmek istiyorum. Meme MR'ı. Aslında meme MR'ı rutin takipte kullanılan bir yöntem değil. Ancak yüksek riskli ailelerde bir tarama yöntemi olarak kullanılabilmektedir. Bir diğer görüntüleme yöntemimiz ultrason. Hasta yatağında bile yapılabilen pratik ve kolay bir yöntem. Ancak rutin bir takip yöntemi, tarama yöntemi değildir. Fakat burada şunu belirtmek istiyorum. Mamografinin yanı sıra ultrason da yapılırsa bazı şeyleri daha erken saptamamız mümkün. Burada tek handikap, tek problem bazen hatalı pozitiflikler de olabilmekte. Peki rekonstrüksiyon yapılmış memeleri nasıl izleyeceğiz? Burada aslında rutin mamografiden ziyade fizik muayene daha değerli. Çünkü bunlarda nüks ya cildin altında gelişiyor ya da pektoral adale üzerinde gelişiyor, elimize gelebiliyor. Dolayısıyla fizik muayenenin daha değerli olduğunu söyleyebilirim. Bir başka daha değinmek istediğim şey, burada MR takibi daha değerli olabilir. Burada da bu mamografi veya diğer yöntemlerle takibi ne zaman kesmeliyiz? Ona biraz değinmek istiyorum. Burada da hastanın yaşı, genel durumu, yaşam beklentisi önemli. Ama genel durumu iyiyse ileri yaşta bile bu taramaların ömrü uzattığını, ölümü azalttığını biliyoruz. Yaşam beklentisi 5-10 yıldan az ise mamografiyi kesmeyi düşünebiliriz. Diğer bir konu kemik yoğunluğunun değerlendirilmesidir. Meme kanseri geçiren kadınlarda uygulanan tedavilerden dolayı ya da ileri yaşta olmasından dolayı, ailesel riskten dolayı kemik yoğunluğu azalabiliyor. Öyle olduğu zaman gereken destek verilmelidir. Peki ölçmeden biz ezbere D vitamini verelim, o uygun bulunmuyor.
Meme kanserini tedavi ederken genetik danışma gerekli midir? Bu önemli bir konu çünkü meme kanserinin genellikle nedeni bilinmezken %5 ile 15 oranında genetik ya da ailesel kökenden geldiğini biliyoruz. Özellikle genç yaşta meme kanseri görülürse, bir ailede erkek meme kanseri varsa, iki taraflı meme kanseri varsa, gerek meme açısından gerek yumurtalık açısından şiddetli bir anamnez, kanser anamnezi varsa, gene eski Nazi Yahudilerindense o kişi, bunlarda genetik danışmanlık yapmakta, genetik yapıyı araştırmakta fayda vardır. Meme kanserinde genetik danışmadan bahsetmiştik. Burada şöyle bir önemli konu var. Tamam, genetik testler yapılabilir, bir takım sonuçlar çıkabilir. Fakat burada bu genetik testlerin yorumlanması ve hasta ve yakınlarına bilgi verilmesi uzman kişi tarafından yapılmalı. Neden? Çünkü bu genetik bozukluk bulunursa bu genetik bozukluk sadece hastayı değil, diğer aile fertlerini de ilgilendirmektedir. Meme kanseri tedavisi sonrası takipten bahsediyoruz. Burada da şöyle bir şey var. Gerekli ve yeterli testlerle hastayı takip etmek lazım. Gereğinden fazla test yapmanın da çok büyük bir anlamı yok. Mesela 2005 yılında bir meta analiz yapılmış dünyada ve görülmüş ki hastayı fizik muayene ve mamografiyle mi takip edelim yoksa daha yoğun bir takım tetkiklerle mi takip edelim? İkisi arasında hastalıksız sağ kalım ve genel sağ kalım açısından bir fark görülmemiş. Yani yeterli testlerle hastayı takip etmek lazım. Aşırı teste boğmak anlamlı değil. Metastatik hastalıkta bile klinik bulgu ya da semptom olmadan erken tanı, erken müdahaleyi getirebiliyor. Ama şunu söylemek lazım, sağ kalımı pek etkilemiyor. 2012 yılında ASCO bir guideline yayınladı. O da şöyle, meme kanseri tedavisi olmuş hastalar takipte hangi testler, hangi araştırmalar yapılmalıdır diye. Hastayı dinlemek, muayene etmek, hastanın eğitilmesi şikayetleri konusunda, gene gerekiyorsa genetik danışmanlık alınması, hastanın kendi kendini nasıl muayene edebileceği, mamografi belli sıklıkta, pelvik muayene ve bakımın takibi nasıl yapılacağı konusunda bilgilendirilme konularında gereğinin yapılmasını önermiş. 2012'de ASCO'nun önerdiği, takipte önerdiği şeyler olduğunu söylemiştim. Önermedikleri rutin kan testleri, gereksiz görüntülemeler ve tümör marker testleridir. Karaciğer fonksiyon testleri takipte ne kadar faydalı? Metastazı, karaciğer metastazı olmayan kadınlarda %80'e varan oranda hatalı olarak yüksek gelebilmektedir. Bunu da unutmamak lazım. Tümör markerları, serum tümör markerları ne kadar değerli? Bir de ondan bahsetmek isterim.
Bizim bildiğiniz gibi CA15-3, CEA, CA27-29, CA19-9 gibi birçok tümör markerı var. Bunların sensitiviteleri ve spesifiteleri düşüktür. Metastatik hastalığın takibinde özellikle belirgin, ölçülebilir, ilerlemiş bir hastalık olmadığında yararlı olabilirler. Yani yararları sınırlıdır. Akciğer grafisi meme kanseri tedavisi sonrası takipte ne kadar değerli? Çok değerli değil. Ne direkt akciğer grafisi ne de bilgisayarlı tomografi asemptomatik hastadaki akciğer metastazlarını takipte kullanılmaz. Yani gerek yok. Hastanın daha çok şikayeti varsa bu testi yapmakta fayda var. Kemik sintigrafisi ve serum alkali fosfatazın takipteki değerinden bahsetmek istiyorum. Kemik metastazlarının erken saptanmasının hastalığın klinik gidişatı değiştirdiği gösterilmemiştir. Ayrıca kemik metastazları genellikle semptomatiktir. Sintigrafinin sensitivitesi %86, spesifitesi %81 diyebilirim. Alkali fosfatazın ölçülmesi kemik metastazları için sensitif ya da spesifik değildir. 1601 vakalık nod pozitif ve kemik metastazı olduğu bilinen meme kanserli hastada ALP ancak %50 oranında yüksek bulunmuş. Ayrıca kemik metastazı olmayan %28 hastada da test anormal bulunmuştur. Abdominopelvik görüntülemenin değerinden bahsetmek istiyorum. Karın ultrasonu ve abdominopelvik BT'nin tedavi sonrası takipte rutin uygulanması tartışmalıdır. PET tetkikinin değerinden bahsetmek istiyorum. Retrospektif 16 çalışmalık bir meta-analizle tekrarlayan hastalığın erken tanısında PET tetkiki standart görüntüleme ve serum tümör belirteçlerine göre daha sensitif bulunmuştur. Ancak sağ kalım ve hayat kalitesine etkisi anlamlı bulunmamıştır. Kanda dolaşan tümör hücreleri, mevcut bilgiler tümör markerları veya kanda dolaşan tümör hücrelerinin değerlendirilmesinin primer meme kanseri tedavisi sonrası nükslerin ortaya konması konusunu desteklemiyor ve kanda dolaşan serbest tümör hücrelerinin mevcudiyeti erken evre meme kanserinde kötü bir prognozu gösterse de rutin kullanımı önerilmemektedir. Yaşam biçimi önerileri, hastaların fiziksel ve mental sağlıklarına dikkat etmeleri çok önemli. Obeziteden kaçınmak, alkolü minimize etmek önemli. Bunların nüksü azalttığı ve sağ kalımı olumlu etkilediğini görüyoruz. Yaşam biçimi olarak hastalara başka ne öneriyoruz? Diyetine dikkat etmesi, bilhassa diyetisyen kontrolünde kilo almaması faydalıdır. Çünkü kilo alması zararlı olduğunu biliyoruz. Gene soya tüketileceği zaman içinde fitoöstrojen var. Dikkatli tüketmek öneriliyor. Ökse otu, yüksek doz vitamin, selenyum, çinko, bakır gibi eser elementlerin değeri belirli değildir.
D vitamini için şöyle bir şey söylemek isterim. Premenopozal kadınlarda tanı konduğunda yüksekse daha iyi prognozdan bahsedebiliyoruz. Başka tamamlayıcı tedavilerden bahsedebilirim. Onlar da basınçlı su tedavisi, farkındalık tedavisi, müzikle tedavi ve yoga sayılabilir. Ancak bunların etkileri için kesin bir şey söylemek zor. Etkinlikleri belirsiz. Biraz da alkol tüketiminden bahsetmek istiyorum. Özellikle kilolu ve postmenopozal hanımlarda meme kanseri nüksü açısından daha fazla zarar görmektedirler. Biraz da seks ve üremeden bahsedeceğim. Sıcak basması için hormon dışı tedavilerle rahatlama sağlanmaya çalışılmalı. Seksüel disfonksiyon için de vajinal hormon tedavisi gündeme gelmelidir. Biraz da fertilite ve gebelikten bahsedelim. Bu hastalığı geçirmiş kadınlar tekrar gebe kalabilir mi? Burada farklı görüşler var zamanlama konusunda. Uzlaşılan son nokta kanser tedavisinden en erken 2 yıl sonra gebeliğe izin verilebiliyor. Gebeliğin kanseri olumsuz etkilemediğini söyleyebiliyoruz. Yine de bu konuyu vaka bazında değerlendirmek daha doğru olacaktır. Genel olarak hayat kalitesiyle ilgili neler söyleyebilirim? Fiziksel, mental, sosyal, ekonomik, ruhsal olarak iyi hissetmek çok önemli. Bunu sağlamaya çalışılmalı. Gene spor yapmak, benzer deneyimi yaşamış insanlarla görüşmek, ilgili yayınları okumanın da değeri önemlidir. Sonuçlar. Meme kanseri tedavisi sonrası takip ne bakımdan önemlidir? Hastalığın tekrarlamasını yakalamak, hastaya verilen ilaçların ve uygulanan tedavilerin uzun vadeli sonuçlarını incelemek, hastanın hayat kalitesine olumlu etki yapabilmek bakımından önemli. Gereğinde genetik danışma yaptırmak yararlı. Gereksiz tetkiklerden kaçınmak önemli. Sağlıklı yaşam için uygun beslenme, egzersiz gibi bilgiler üzerinde durmakta fayda var. Gebelik konusu özellikle genç hastalarda tartışılmalıdır.